Suriye krizinin ardından yaşanan kitlesel göçle birlikte belediyelerimiz giderek farklılaşan ve karmaşıklaşan kentsel meselelerle karşı karşıya kaldılar. Kısa vadede insani yardımların koordinasyonu sorumluluk alanları içerisine girdi. Orta ve uzun vadede ise işin seyri değişti. Göçmenlerin ve mültecilerin hem emek piyasalarının hem de gündelik yaşamın önemli bir parçası haline gelmesiyle birlikte belediyeler de iki temel konunun ana aktörleri haline geldiler. Bunlardan ilki hem artan hem de kültürel olarak çeşitlenen, heterojenleşen bir nüfus için altyapı planlaması yapılması ya da mevcut altyapı planlarının güncellenmesiydi. İkincisi ise birlikte yaşam ve toplumsal uyum alanında hizmetlerin geliştirilmesi ve sunulmasıydı. Özetle belediyelerimiz giderek karmaşıklaşan ve farklılaşan sorunlara kısıtlı kaynaklar çerçevesinde yanıtlar üretmek durumundalar. Bu noktada da yeni bilgi, beceri ve araçlara ihtiyaçları var. İşte RESLOG Türkiye Bilgi Zeminini Geliştirme Faaliyetleri tam da bu noktada devreye girmekte. Bu faaliyetleri belediyelerimizi göç, yerel yönetişim ve kent planlamanın kesişiminde duran bu alandaki faaliyetlerini desteklemek üzere tasarladık. Bu destek mekanizmasındaki ana araçlarımız ise beraber öğrenmeyi, birlikte üretmeyi ve birbirinden öğrenmeyi teşvik eden yayınlar ve etkinliklerdi ki bu etkinliklerimizde çalıştay, seminer, panel ya da eğitimler formatında olacaktı. Yola çıkarken diğer bir amacımız da ürettiğimiz mekanizmaları kalıcı hale getirmekti. Sürdürülebilirlik bizim için çok önemli temel bir meseleydi. Bu alanda da hem kuruluş amaçlarına hem de mevcut yapılarına baktığımızda belediye birliklerini temel aktörler olarak belirledik. RESLOG'un tamamlanmasının ardından da belediye birlikleri bilgi zeminini geliştirme faaliyetlerini hem tasarlayacak, hem koordine edecek, hem de yürütecekti. RESLOG Türkiye kapsamında ilk pilot, hatta belki de daha doğru bir ifadeyle örnek uygulamamızı son 3 yıldır Marmara Belediyeler Birliği ile birlikte başarıyla gerçekleştirmekteyiz. Bu yayınlar ve etkinliklerde belediyelerimize gerçekçi ve somut uygulama araçları sunmak üzere 4 temel alana odaklandık. Bu 4 temel alandan ilk üçünü projenin başında gerçekleştirdiğimiz katılımlı danışma süreciyle belirledik. Bunlardan ilki belediyelerimizin mevcut faaliyetlerinin çerçevesini çizen ve hareket alanlarını belirleyen temel konulardı. İnsan hakları, uluslararası hukuk, veri ve finansman bu konular arasında yerini aldı. İkinci grup yayın ve faaliyet ise belediyelerimizin mevcut aktivitelerini daha kapsayıcı, daha barışçıl, daha ekolojik olarak gerçekleştirmeleri için tasarlandı. Projemiz kapsamında geliştirilen göç ana planlaması yaklaşımı, Sendai Afet Risk Azaltım Çerçevesi, kültürler arası kentler, Belediye hizmetleri, halk sağlığı ve kamu güvenliğinde küçük ve etkili çözümler de serinin devam kitapları olarak yerini aldı. Son olarak bizim çok değer verdiğimiz bir çalışma gerçekleştirdik ve Türkiye belediyelerinin kitlesel göç ile deneyimine odaklandık. Bu kapsamda Türkiye'nin dört bir yanından belediyeler bir araya geldiler ve bir uzman danışmanlığında gruplar halinde birlikte çalıştılar ve kitlesel göçün karşılanması, toplumsal uyum ve birlikte yaşam alanındaki deneyimlerini kendi perspektiflerinden yazdılar ve daha sonra da yine Marmara Belediyeler Birliği bünyesinde gerçekleştirdiğimiz bir paneller dizisi ile aktardılar. Katılımlı danışma süreciyle belirlenen konuların ötesinde RESLOG uzmanları olarak bizlerin belediyelerin tüm faaliyetlerinde göz önünde bulundurması gerektiğini düşündüğümüz bir grup yayın ve etkinlik üzerine de hali hazırda çalışmaktayız. Bunlar bizim kesişimsel konular adını verdiğimiz gezegensel sorumluluk, zorunluluk ve değerlere dayanan yayınlar. Peki nedir bu konular? İklim değişikliği, toplumsal cinsiyet, sürdürülebilir kalkınma amaçları, kent hakkı, katılım ve aktif hemşerilik. Tüm bu yayın ve etkinliklerimizde beraber çalışma kültürü, işbirlikleri ve kolektif hareketin önemini vurgulamakla kalmadık. Biz de işlerimizde bu prensipler çerçevesinde hareket ettik. Bu çalışmalar çerçevesinde yaptığımız iki işbirliğinden özellikle bahsetmek istiyorum. Örneğin veri alanındaki yayınımızı UN Habitat ile birlikte ürettik. Belediyelerimizin planlama çalışmalarına altlık oluşturacak verileri sahaya inerek kendileri toplamaları adına UN Habitat tarafından geliştirilmiş bir metot olan kentsel profil oluşturma metodunu belediyelerimize sunduk. Bununla beraber UNDRR ile de başka bir işbirliği gerçekleştirdik. Bu işbirliği kapsamında Sendai Afet Risk Azaltım Çerçevesi bağlamında hazırlanmış olan çok kapsamlı bir analiz aracı olan kentlerin rezilyans karnesini Türkçe'ye kazandırdık ve belediyelerimizin kullanımına açtık. Sahadan aldığımız geri dönüşler gösteriyor ki RESLOG Türkiye bilgi zeminini geliştirme faaliyetleri hem belediyelerin kapasitesinin geliştirilmesi, hem bölge birliklerinin göç ve yerel yönetişim alanındaki bilginin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması alanındaki rolünün pekiştirilmesi, hem de uzman havuzunun oluşturulmasında önemli bir rolü oldu. Covid-19 sonrasında etkinliklerimizin online hale gelmesiyle yarattığımız bu etki, bilgi, yayın ve faaliyetler tüm Türkiye belediyelerinin ve ilgili tüm paydaşların erişimine açık hale geldi. Ayrıca çalışmalardan ilgili olanları İngilizceye çevirdik. Uluslararası konferanslarda ve kent forumlarında da sunduk. Yani ürettiğimiz bölgesel bilgiyi farklı coğrafyalara da yaygınlaştırdık. Tüm yayınlarımıza ve online etkinliklerimize RESLOG Türkiye web sitesinden ve Marmara Belediyeler Birliği web sitelerinden ulaşmanız mümkün. Proje tamamlandıktan sonra da yine ücretsiz olarak tüm bu bilgi ürünlerine Marmara Belediyeler Birliği web sitesinden erişebilirsiniz. RESLOG Türkiye olarak yaptığımız tüm bu çalışmaların belediyelerimize daha demokratik, daha kapsayıcı, daha ekolojik faaliyetler gerçekleştirmelerinde ışık tutmasını diliyoruz.
Marmara Belediyeler Birliği'nin en temel amaçlarından bir tanesi belediyeler arasındaki işbirliği ve koordinasyonu desteklemek ve kurumsal kapasitelerini geliştirmek. RESLOG projesi kapsamında da aslında yürüttüğümüz yerel yönetişim ve göç buluşmaları faaliyetleriyle belediyelere ortak çalışma kültürünü birlikte daha güçlü bir şekilde icra edebilecekleri bir platform sunmak, çeşitli uzmanlık alanlarında da yerel yönetim ekseninde çalışmalar yürüterek belediyelerin kurumsal kapasitelerini geliştirmekti. Yerel yönetişim ve göç buluşmaları etkinlikleri kapsamında RESLOG projesi dahilinde yer alan pilot belediyelerimizle birlikte aynı zamanda projenin çeşitli faaliyet adımlarında bulunan belediye temsilcileriyle bir araya geldik. Kitlesel göçün aslında en önemli getirisi, getirdiği şey beklenmeyen bir nüfus artışı oldu. Dolayısıyla altyapı alanında çalışma yürüten birimlerde hem çevre yönetimi alanında hem de şehir planlama alanında çalışan birimlerin göç konusundaki farkındalıklarının da artmasına ihtiyaç duymuş olduk. Dolayısıyla sosyal yardım, sosyal hizmetler alanında çalışma yürüten birimlerin yanı sıra diğer birimleri de bu etkinliklerde farkındalığı artırmaya yönelik çalışmalarımıza dahil ettik. Yanı sıra etkinliklerin özellikle pandemi sürecinde online aktarılmasıyla birlikte Marmara Belediyeler Birliği'nin göçmen ve mültecilerle ilgili çalışma yürüten birim temsilcilerinden oluşan Göç Platformu'nda daha güçlü bir şekilde RESLOG projesine dahil etmiş olduk. Yerel yönetişim ve göç buluşmaları kapsamında kitlesel göçten etkilenen belediye hizmet alanlarında kesişen ortaklıkları da gözeterek kentsel planlama, kamu sağlığı, hukuk, finans, veri gibi alanlarda yayınlar üretmiş olduk. Diğer yandan bu çalışma yurt dışında da temsili sağlaması adına ayrı bir önem arz ediyor. Yurt dışındaki tecrübeler elbette çok değerli. Fakat Türkiye'de yürütülen süreçte aynı zamanda bir başarı hikayesini bünyesinde barındırıyor. Yerel yönetişim ve göç buluşmaları ve bilgi zemini geliştirme faaliyetleri kapsamında hazırladığımız yayınların bir kısmını da İngilizceye çevirmiş olduk. Dolayısıyla hem yurt dışındaki tecrübeyi yerele hem de yereldeki tecrübeyi yurt dışına aktarma anlamında da RESLOG önemli bir rol oynamış oldu. Belediyeler arası koordinasyon, işbirliği diğer kurumlarla, üniversitelerle, kamu kurumları ve sivil toplum kuruluşlarıyla koordinasyonda RESLOG'un önemsediği adımlardan bir tanesiydi. Göç buluşmalarında bunu da sağlamış olduk. Diğer yandan belediyelerin kendi içerisindeki koordinasyon ve göç konusundaki farkındalığın artırılması amacıyla da bahsettiğimiz gibi tematik alanlarda yerel yönetim ekseninde uzmanlarla çalışma yürüterek hem bir uzman havuzu oluşturmuş olduk hem de belediyelerin bu kesişen alanlarda farkındalık sahibi olmasını da destekledik. İkinci dönemde sürdürülebilir kalkınma amaçları ve iklim değişikliği gibi biraz daha kesişen konuları ele almaya başladık. Bütüncül bir bakış açısı geliştirilmesini oldukça önemsiyoruz. Göç konusu hem çok paydaşlı hem de multidisipliner bir konu olması nedeniyle de işbirliğini de zorunlu kılıyor. Göçün ilk yıllarında acil yardım ve insani yardım Odağında çalışmalar yürüten belediyeler ilerleyen dönemde biraz daha insan hakları odağında bir yaklaşım geliştirdiler. Bizim RESLOG projesiyle onlara katmaya çalıştığımız şey ise planlama yaklaşımını benimsemeleri ve bugün ya da yarın karşılaşabilecekleri olası bir göç halinde daha planlı bir yaklaşımla kentsel dayanıklılıklarını, rezilyanslarını artırmaları.